Duygusal açlık kişinin ani duygu değişimlerine bağlı olarak yeme isteğinin artma durumudur. Normal açlıkla duygusal açlık bu yüzden birbirine karıştırılmamalıdır. Kişi duygusal açlığını kontrol altına alamadığında ileriki zamanlarda çeşitli yeme bozuklukları ortaya çıkabilir. Aslında temel bir farkındalık yaratması lazım kişinin. Çünkü onu yemek yemeye iten duygu nedir? Üzüntü mü, mutluluk mu, heyecan mı? Bu duyguları bilmeli kişi. Kendine bir günlük tutabilir. Hangi duyguları yaşadığı zaman kendini mutfağa götürüyor, bunu bilmelidir aslında. Ya da o duyguyu yaşadığı anda aklına bir çikolatalı pastayı getirmek yerine algısını başka yöne çevirmelidir. Belki bir arkadaşını arayabilir, belki kitap okuyabilir, müzik dinleyebilir, çıkıp dışarıya bir yürüyüş yapabilir. Mutlaka o yemek yeme algısından kendini uzaklaştırması, kendi farkındalığını yaratması gerekmektedir.